Merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, şimdi sizin Temmuz e, aylık burç yorumlarınıza devam ediyoruz. Öncelikle kanalımıza yeni gelen arkadaşlarımız varsa alma verme dengesi için e, abone olup tüm bildirim zillerini açmalarını ve like butonu yani beğeni butonuna tıklamalarını rica ediyorum. Um, aynı zamanda içinden gelen ve e, zengin kalpli arkadaşlarım isterlerse bağış butonundan yani teşekkürler butonundan, videonun alt, videoların altında teşekkürler butonu var. Oradan da bağış mahiyetinde kanalımıza destek olabilirler. Şimdiden teşekkür ediyorum ve Güneş burcu, Ay burcu, yükselen burcu, Aslan olanlar bu videoyu izleyebilir. Ee, ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız ekstradan mesajlar almış olacaksınız sevgili aslan arkadaşlarım. Evet, başlayalım bakalım Aslan burcu için enerjiler nasıl akıyor bu ay. Evet, biraz dağılmış galiba Aslan burcu. Elimden kaydı resmen kartlar ayol. <clears throat> Şöyle toparlayalım enerjiyi. Evet. Aslan burcu için. <clears throat> Evet sevgili aslanlar, ilk kartınız. Oo, çok güzel başladınız. Para dokuzlusu. Evet, keyifli bir dönem var aslında. Refah dolu bir dönem var. Ektiklerinizin, biçtiklerinizin meyvesini toplayacağınız bir döneme ya girmişsiniz ya giriyorsunuz diyebilirim inşallah. Özellikle maddi dünyada güzel gelişmeler olabileceğini e, görüyoruz. Bazı aslan arkadaşlarım zaten hali vakti yerinde. E, parasal olarak e, veya iş pozisyonu olarak, iş ortamı olarak e, zengin içerikli bir dönemde olabilirler.
Ama kimi aslan arkadaşlarım eğer maddi konularda sıkıntı çekiyorlarsa burada bir büyük balık var. Yani e, büyük bir şansın olduğunu gösteriyor size parasal e, ve iş ortamları açısından e, bu kart sevgili aslan arkadaşlarım. Devam edelim. Özetliyorum önce. Evet, Kupa Kralı. Evet, burada da duygu dünyanızla alakalı sevgi noktasını içeren bir Kupa Kralı çıktı. Ee, Kupa Kralı akrep, yengeç ya da balık burcundan bir eril enerji olabilir kadın arkadaşlarım için. Ee, erkek aslanlar beni dinliyorsa sizin bu ayki e, daha duyarlı, daha duygusal, romantik yönünüzü temsil ediyor da olabilir Kupa Kralı burada. Evet, her iki cins için söylemem gerekirse burada bir sevgi odağı var. Sevgi noktası var. Yani hayatınızda bir takım şifalanmalar, iyileşmeler de var. Özellikle duygusal açıdan. E, kiminizin ise hayatına dokunan veya duygusal anlamda sizi şifalandırabilecek bir kişi de olabilir bu Kupa Kralı. Dediğim gibi akrep, yengeç ya da balık burcundan bir eril enerji olabilir. Bazı durumlarda e, bir dişil enerji de olabilir. E, biraz eril yönü baskın bir dişil enerji olması da mümkün. Ama e, bunun dışında sizin daha duygusal, daha duyarlı, sezgilerinizin yüksek olduğu, yaratıcılığınızın yüksek olduğu, evet, daha böyle <clears throat> her şeye karşı sevgi, e, kalbinizi açtığınız ve sevgi e, titreşimiyle e, birçok hayatınızın alanlarında iyileşmeler yaşadığınız bir dönemi de görüyorum Kupa Kralı'yla. <clears throat> Pardon. Evet, İmparatoriçe süper. Yani yeniden bir doğuş görünüyor sevgili aslan arkadaşlarım. Ee, burada çok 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 ama çok güzel enerjiler var. Ee, majör kart geldi. Ee, bu da damgasını vuruyor tabii açılıma. Yani e, hayatınızda e, bugüne kadar eğer darlık, zorluk çekmiş aslanlar varsa artık gelişmelerin bundan sonra çok daha iyi olacağı bir dönem açılıyor. Hatta yeni bir çağ bile açılıyor diyebilirim sizin için sevgili aslan arkadaşlarım. İmparatoriçe enerjisi, güzellik, cazibe, sanat, aynı zamanda e, sevgi, anaçlık, koruma, besleyicilik, üretkenlik, doğurganlık enerjisidir. Evet, kimi aslanlar bebek bekliyorlarsa bir bebeğin e, doğum süreci ve bununla gelebilecek evet güzellikler e, olabilir.
Bekar arkadaşlarım için söylemem gerekirse bugüne kadar eğer belli bir proje üzerinde çalıştılarsa ya da bir takım dilekleri, istekleri olduysa, evet, zaten şu önceki çıkan kartları da dikkate alırsak bunlar da olumlu kartlar, hem para hem duygu dünyasında. Artık İmparatoriçe burada damgasını vuraraktan diyor ki artık senin için güzellikler açılıyor, güzel bir zaman açılıyor. Evet, iş görüşmeleri güzel gidebilir. E, aşk konusunda da sevgi dolu, anaç duyguların olduğu bir sevgi yaşanabilir. Evet, bazen <clears throat> anne enerjisini de gösterebilir İmparatoriçe. Bazı arkadaşların anne desteği ya da annenin ruhundan gelecek bir destek veya siz anneyseniz annelik güdülerinizin ön plana çıkacağı bir dönem olabilir. Erkek aslanlar beni izliyorsa yine bir anne figürünün spesifik bir etkiye sahip olduğu bir ay yaşayabilirsiniz. Ya da böyle imparatoriçe gibi, hatta bir de burada para dokuzlusu var. Para dokuzlusu da ayakları üstünde sağlam bir şekilde duran, zenginlik ve refah içinde olan bir kişiyi de temsil edebilir bazen. Dolayısıyla imparatoriçe enerjisi bir nevi bunda da görüyorum ben. Ee, yani <clears throat> böyle ayakları yere sağlam basan, e, evet, biraz böyle ununu elemiş, eleğini asmış gibi, e, evet, kendine güvenen, cazibeli, hatta güzel ya da erkekse karizmatik diyebileceğimiz bir kişiyle tanışabilirsiniz. Veya zaten böyle birisi varsa hayatınızda bununla yeni bir takım başlangıçlar olabilir. Şurada bir kupa kralı var, burada bir imparatoriçe var. Bunu siz kendi hikayenize göre düşünebilirsiniz. Kadın arkadaşlarım için <clears throat> sanki kupa kralı sizinle romantik bir devre yaşamak için can atıyor olabilir. Sevgili aslanlar, evet, onunla yaşayacağınız romantik bir dönem ve güzel gelişmelerin olabileceği sıcak sımsıcak zamanlar söz konusu olabilir, özellikle duygusal açıdan. Erkek arkadaşlar beni dinliyorsa <clears throat> bu karşınıza evet imparatoriçe gibi bir kişi çıkabilir ya da zaten varsa bu bir anne figürü de olabilir. Yani illa karşı cins olmak zorunda değil, aile ortamından birisi de olabilir. Ee, belki iş ortamıyla bağlantılı birisi. Evet, ama evet karşı cinste olabilir. Yani burada karşılıklı e, güzelliklere e, mahal verecek, e, evet böyle üretkenliğin e, ve bol sevgi alışverişinin olabileceği bir durum da görüyorum e, bazı aslan arkadaşlarım için. E, iş konusunda da sanatsal aktiviteler, e, medyacılık, yazarlık, çizerlik, yani üretkenlik ve yarat, e, yaratıcılığı ilgilendiren herhangi bir meslek dalı e, ile ilgili e, güzel açılımlar yapabileceğinizi görüyorum. Yaratıcı projeler içine girebilirsiniz ve bunların e, e, gidişatı güzel olabilir. Evet, yazarlık, çizerlik, basın, yayın, e, grafikerlik, dijital ortamlardan içerik üretmek, sosyal platformlar ya da dijital ortamlarda iş yapma e, ve bunu geliştirme gibi konular olabileceği gibi normal gerçek hayatınızda da işte e, sanatsal e, müziktir, tiyatrodur, evet, <clears throat> e, müzik, resim, e, bu tip aktiviteler içine de girebileceğinizi görüyorum. Ya da zaten mesleğiniz bu e, saydığım meslek dallarından herhangi biriyle de bağlantılıysa zaten e, çok güçlendirici ve e, canlandırıcı gelişmelerin olabileceğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Kimileriniz el işleri, el sanatlarıyla alakalı da evet bir takım e, güzel gelişme, iş gelişimi e, içine girebilirler. E, son kartımıza da bakalım. Hmm. İlla bir hmm, çapan oğlanı çıkıyor. Güzel güzel giderken enerjiler. Evet, burada bir kılıç üçlüsü çıktı. Bu da belki e, şimdi kolektif aslanlara sesleniyoruz. Bu yüzden yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere de bakın diyoruz zaten. Yani bu herhalde bazı e, spesifik bir mesaj bazı aslan arkadaşlarıma, hepiniz için olmayabilir ama herkes kendi hikayesine göre düşünsün diyeceğim ama sonuçta hani en son kart olarak çıktı. Önünüzdeki süreçte ortaya çıkabilecek bir enerji de olabilir bu. E, kılıç üçlüsü bazen yasak bir aşkı ya da üçüncü kişilerin müdahil olduğu durumları ve ilişkilerin bozulduğu, ayrılıkların olduğu durumları temsil edebilir. Bir saniye, e, kapı çaldı, hemen geliyorum. Önemli çünkü. Evet, e, kusura bakmayın, kapıyı açmak zorundaydım, önemliydi. Evet sevgili aslan arkadaşlarım, şurada <clears throat> son dakikada bir e, kılıç üçlüsü çıkmıştı. Diyorduk ki işte ya yasak aşk mevzusu ya üçüncü kişilerin müdahil olduğu durumlar diyordum. E, bununla ilgili hani kiminizin aşk, romantik yaşamında e, bu anlamda ortaya çıkabilecek ayrılık, gayrılık ve e, bir incinmişlik meselesi söz konusu olacak olabilir. Hepiniz için olacak demiyorum ama e, evet, yani belki ilişkilerinizde bazı durumlara dikkat etmeniz gerekebilir önünüzdeki süreçte. Belki bu meselede e, bir anne figürü veya imparatoriçe gibi güçlü bir kadının da etkisi olabilir. Bu sadece şu an gelen bir his, e, ekstradan. E, belki bu mesajı alan alacaktır. Evet, onun dışında bazılarınız için iş yaşamıyla alakalı, bazılarınız için de romantik yaşamla alakalı olaraktan evet artık kırılan kalplere, kalplerin nezdinde bugüne kadar şunlar şunları geçirdim, şu dramatik ortamları geçirdim, bu kadar incindim, kalbim kırıldı, artık yeter dediğiniz ve duygulara karşı karar aldığınız bir durum da görünüyor önünüzdeki süreçte.
Yani son bir hamleyle siz de diyorsunuz ki bundan sonra tamam, e, yıkılmadım, ayaktayım, okey. Hani artık e, duygu, çok duygusal olmamak ya da aşırı duygusallık içinde boğulmamak adına da belki böyle bir e, durum içine girecek olabilirsiniz e, bazı aslan arkadaşlarım. E, işte zaten bu noktada da bir şifalanma başlayacaktır o noktada, okey. Evet, şöyle e, şuna bir kart çekelim diyorum ben, böyle bitirmeyelim. Kılıç üçlüsüne. <clears throat> Hmm. Kılıç onlusu geldi bu sefer sevgili aslanlar. Evet, yani e, bir dikkat edin bakalım, okey. E, ilişki yaşamınız, romantik yaşamınızla mı bağlantılı yoksa arkadaş, eş, dost, iş ortamı herhangi bir şey olabilir. Artık böyle e, mantığınızın bütün güçlerini e, kullanarak e, artık daha da bundan beteri olamaz diyerek belki, okey. Evet, e, bir şeyin e, kesin kes bitişini gösteriyor bu. Büyük ihtimal e, üçüncü kişilerin müdahil olduğu durumlar olabilir ya da yasak bir aşk mevzusu da söz konusu olabilir bazı aslanlar için. Evet, ama hoşunuza gitmeyen bazı durumlar söz konusu olduysa herhangi bir mevzuyla alakalı bu anlamda da artık duygulara karşı karar alıp, okey, belki bir ihanet meselesi, belki bir aldatma, aldatmaca gibi ya da e, belki bir bunalım meselesi bile olabilir. E, belki buna son verecek olabilirsiniz. Evet, en sonunda artık e, bardağı taşıran son damla olup da hani kesin kes bir şeyleri bitireceğinizi e, görüyoruz. Bundan sonra zaten artık hani e, bir yerde tünelin sonundaki ışıktır bu. Kılıç onlusu, okey. E, yani yere serildiğim yerden e, kalkarım moduna geçebilirsiniz o vakitten sonra. Bazılarınız belki yaratıcılığınızı ilgilendiren konularda, şurada yaratıcı bir enerji var çünkü İmparatoriçe, güzellik, sanat, yaratıcılık, okey. Evet, sizin bu e, potansiyelinizi engelleyici e, bir takım durumlar söz konusu olursa işte bunların bitişini de gösteriyor olabilir. Ne yapmak için? Önünüzün açılması için. Artık yaratıcılığınızın e, full randımanla konuşabilmesi için.
<clears throat> O yeni evrenin, devrenin olumlu bir şekilde ilerleyebilmesi için belki de hayatınızdan elemeniz gereken toksik ilişkiler, toksik duygular, hatta toksik alışkanlıklar da olabilir sevgili aslan arkadaşlarım. Toksik bilinç kalıpları da olabilir. Son bir tane daha çekeceğim buna. Evet, çok olumlu bir kart çıktı bu sefer. Para onlusu. Evet, resimden de görüldüğü gibi herkesin bir paylaşım içinde olduğu, alma verme dengesinin olduğu, özellikle maddi dünyada da e, olumlu gelişmelerin olacağını gösteren bir e, işaret geldi size bununla. Demek ki e, benim anladığım toksik durumların veya artık hayatınızda size hizmet etmeyen ilişkilerin e, veya işlerin, belki de düşünce kalıpları ve inançların da olabilir, okey. Bunların artık e, acı verse bile belki bitişi e, ve artık yeni bir evrenin, devrenin başlayışı, imparatoriçe enerjilerinin açığa çıkması, aynı zamanda maddi dünyada ama sadece maddi değil manevi alanda da evet, e, gönlünüzün genişlemesi ve çok e, destekçilerinizin olması, maddi manevi destek bulabileceğiniz ortamların ortaya çıkışı, hatta siz iyi durumdaysanız sizin birilerine maddi ya da manevi destek verebileceğiniz ve bir paylaşım içinde olabileceğiniz, hayatınızın alma verme dengeleri üzerine kurulabileceği güzel, cömert, anlayış dolu, tolerans dolu, cömertlik dolu, iyi niyet dolu, evet bir dönemde gözükmekte burada sevgili aslan arkadaşlarım. Yani şöyle topyekün baktığımızda aslında çok çok güzel, besleyici ve hem maddi alanda hem duygusal alanda e, olumlu enerjiler görüyoruz. İmparatoriçe zaten dediğimiz gibi burada noktayı koymuş oldu aslında. Ama şuradaki kılıç üçlüsü ve kılıç onlusu biraz ayrıntı bir hikaye gibi gelmiş oldu adeta. Ee, evet, en son çektiğimiz kart yalnız e, ne olursa olsun olayların sizin lehinize ve olumlu yönde gelişebileceğini e, ve kazanımlarınızın olabileceğini e, gösterdi. Evet, <clears throat> bazılarınız e, ödül alabilir e, veya geçmişte ekip biçtiği e, ya da uğruna işte emeğini e, harcadığı işler, güçler, bunların artık karşılığını alabileceğiniz bir dönemi görüyorum burada para dokuzlusuyla. Ee, sadece maddi alanda değil, gündelik yaşamın içinde de böyle e, ufak tefek de olsa, daha önce hiç belki e, dikkatinizi çekmeyen ama artık dikkatinizi çekmeye başlayan e, durumlara karşı gözünüzü açabileceğinizi, evet, ve bir sevgi enerjisi ve geniş gönüllülük enerjisi içinde olabileceğinizi, manevi açıdan iç dünyanızın da rahatlayıp genişleyebileceği refah, ferah dolu bir dönemi görmekteyim. Bazılarınız kendi bahçesinin keyfini sürüyor olabilir ya da sürebilir. Yani kimseye muhtaç olmayacağınız, evet, kendi bireysel bütünlüğünüzde kendinizi tam hissedeceğiniz ve hatta kendi kendinize takılmaktan, kendinizle beraber vakit geçirmekten çok daha bile zevk alabileceğiniz bir durum görüyorum. Belki bazılarınız bu durumda da olabilir şu anda. Kimileriniz böyle tatile çıkabilir, tatilin tadını çıkarabilir. Yalnız veya başka birileriyle fark etmez. Ama sonuçta hani kendi bireyselliğinizde, kendi mutluluğunuzun belki ön planda olacağı bir durumu da görüyorum burada. Bazılarınız e, aşk ilişki hayatlarında e, bir ilişkinin zengin bir yönlerini yaşayabilecekleri e, durumlar içine girebilirler ya da bir kaçamak içine e, girebilirler. E, demin de söylediğimiz gibi burada bir kupa kralı da var. Evet, e, ya bu romantik bir aşık ya da bir baba figürü, sevgi dolu bir baba figürü olabilir kimileriniz için. Erkek aslanlar beni izliyorsa yine bir eril enerjinin sizi e, duygusal anlamda şifalandırabileceği bir durum olabilir ya da bu siz olabilirsiniz. E, bu ay daha duyarlı, daha sezgileriniz çok açık ve e, evet, romantik gücünüzün ön plana çıkacağı bir dönemi yaşayabilirsiniz. Kadın arkadaşlarım için ise burada bir beyzade görünüyor, sevgi dolu. Evet, bu kişi size romantik bir kupa sunacak olabilir. Bu bir barış kupası da olabilir. Sevgi dolu romantik bir dönem için. Evet, sanki size sevgi dolu gözlerle bakıyor gibi aynı zamanda. Bazılarınız için ise bir romantik aşktan ziyade iş yaşamıyla bağlantılı ama anlayışlı, hoşgörülü ve empatik, sempatik bir kişi de olabilir bu. Ee, özellikle maddi dünyada size destek olabilecek bir enerji olarak çıkmış e, diyebilirim bu anlamda. Evet, e, diğer kartlara bakılmaksızın sadece İmparatoriçe'ye şöyle bir bakarsak tek majör kart olarak çıktı burada. Yani aslında şöyle söyleyeyim sevgili aslanlar, şu anda hangi durumdaysanız psikolojik olarak veya maddi veya manevi, okey? Evet, e, diyelim ki iyi durumdaysanız zaten e, bu iyilik halinin devam edebileceğini görüyoruz. Belki arada tek tük e, sıkıntı olabilir dediğim gibi hani şu kılıç kartlarıyla. O da hayatınızda belki e, unuttuğunuz ya da tortu olarak kalmış olan toksik etkiler olabilir ki onların bitebileceğini görüyoruz zaten. Ee, <clears throat> Ama e, şu anda hayat pek dümdüz gitmiyor diyen aslanlar varsa, gerek ekonomik açıdan, gerek aşk meşk dünyasında, gerek başka konularda, evet herhangi bir sıkıntınız varsa, işte bu imparatoriçe diyor ki bütün bu sıkıntıların diyor yakında geçecek. Çünkü bütün bunlar bir doğumun sancıları gibiydi adeta. Hani nasıl bir bebek değil mi? Doğum sancısı veriyor. Doğana kadar e, halden hale giriyor e, burada dişi olan doğurgan enerji. Dolayısıyla bunun gibi çektiğin sıkıntılar ya da bir takım e, sevimsiz angaryalar, hayatın yükü, evet, veya uğraşmak ve cebelleşmek zorunda kaldığın şeyler seni aslında tam da e, bu noktaya getirmesi için belki olmuş olabilir. Yani çünkü yeniden bir doğuş yaşayacaksın. Bütün bu süreçler seni e, ne yaptı? E, bir oluşum yarattı kendi ruhunda, kendi bilincinde ve seni de değiştirdi, dönüştürdü ve şimdi ortaya çok daha hafif enerjilerle ama çok yüksek, güçlü enerjilerle ve yeteneklerini de ifade edebileceğin canlandırıcı, sevindirici gelişmelerle yeni bir çağ açılıyor senin için diyor adeta İmparatoriçe. Okey, kimileriniz güzelliğine önem verebilir bu ay ya da karizmasına önem verebilir. E, güzellikle ilgili konulara e, dalabilirsiniz. Bazılarınız sanatla uğraşabilir. Zaten sanatçıysanız e, e, o konudaki e, performanslar, evet, e, ön plana çıkabilir. Projeleriniz varsa, yapıp yaratmak istedikleriniz varsa, evet, bunların artık açığa çıkabileceği, eyleme dökülebileceği ve e, <clears throat> evrenin de sanki size destek olabileceği olumlu e, enerji akışları görüyorum İmparatoriçe kartıyla sevgili aslan arkadaşlarım. Evet. Ve Kupa Kralı'yla birlikte bakınca tekrar söyleyeyim, hakikaten sevgi dolu bir beraberlik yakalamanız da mümkün gibi gözükmekte. E, ve sonuç olarak ne demiştik? Artık çok daha uzatmayacağım. Çok e, üzerinde konuştuk şu son iki kartın. Artı bir tane daha kart çektik üstüne. Bu böyle mi gidecek diye. Hayır, öyle gitmeyecek. Yani e, aslında hayatınızdaki olumsuzlukları bitiriyorsunuz burada. Okey. Belki de acı verdi bazı şeyler size. Belki de e, hala bitmesi, gitmesi gereken toksik e, durumlar var. Okey. E, az bir şey kalmış bence. Evet, ama artık hani e, bir şeyleri dramatize e, etmek yerine e, olumlu şeylere odaklanırsanız ve e, evrenin Yani sizi duyduğunu e, bilin. Çünkü hayatın kaynakları sonsuzdur. Destekçileriniz de var bakın burada. Maddi ya da manevi destekçiler olabilir. Bunlar aileden olabilir, aile çevresinden ya da arkadaş dost çevresinden olabilir. Bazılarınız için iş çevresinden bile olabilir. Sonuçta hani al, alma verme e, durumları var, alışverişler var. E, yüce gönüllülük var, okey, tolerans var. Bu enerjileri görüyoruz. E, ve mesela bazılarınız belki bir yerlere bağış yapabilir ya da işte çocuklar, sokak hayvanları ya da nerede kim neye muhtaçsa ya da sizden daha alt pozisyonda olan birilerine evet bir şeyler verebilirsiniz. Yani küçücük bir şey bile olsa bu illa maddi olmak zorunda değil. Belki bir gülümseyiş, belki seni anlıyorum şeklindeki bir cümle, evet, ya da sıcak bir dokunuş olabilir. Kimilerini, kimilerinizde evet belki eşya, giyim, para veya mama, evet bu tip şeyler e, verebilir muhtaç olan varlıklara. Siz verdikçe size kat kat bunun geri dönüşü olabileceğini de temin ediyor aslında para altılısı. E, parasal konularda cebinize para girebilir. <clears throat> Dediğim gibi alışverişler var çünkü. Hani böyle banka kredisi olabilir ya da e, bir yere borç vermişsinizdir. O borç size geri döner. E, ya siz yardıma muhtaçsanız size birileri e, evet destek olabilir. Ya da siz dediğim gibi iyi pozisyondaysanız sizin vereceğiniz desteklerle hem gönlünüz genişleyebilir hem daha olumlu enerjiler de akmaya başlayabilir sevgili aslan arkadaşlarım. Şey konusunda da aşk meşk konusu, ilişkiler konusunda da <clears throat> böyle daha hani özgür partner ya da eşle birbirinizi daha anlayış çerçevesi içinde hoş tutabileceğiniz durumlar görüyorum aslında. Yeter ki o toksik ya da bunalımlı gibi görünen durumlar çözülsün ki illa çözülecek aslında da biraz da ama tabii şey yapıyor, hırpala, hırpalıyor gibi belki sizi psikolojik olarak. Ama merak etmeyin, uzun sürmüyor çünkü az bir şey kalmış demiştim. Sonuçta çok çok olumlu bir dönem <clears throat> ve paylaşım ve sevgi dolu candan beraberlikler ya da dostluklar şeklinde de bir dönem e, görüyorum. Bazı etkinliklere katılabilirsiniz, bir yerlere davet edilebilirsiniz. Böyle grup olarak, ekip olarak e, güzel, e, besleyici, yapıcı çalışmalar içine girebilirsiniz. Birileriyle iş ortamında da olabilir bu ya da aileyle, eş dostla bir araya gelip hoş sohbetler yapılabilir. Karşılıklı güzel maddi manevi alışverişler yapılabilir. Evet, dost e, meclisleri, dost sofraları kurulabilir e, bu yaz günlerinde de. Yani güzel zamanlar görünüyor sevgili arkadaşlarım. <coughs> Evet, söyleyebileceklerim bu kadar. Telefon da çalıyor. Tam bitti, telefon çalmaya başladı. Belki bu da bir işarettir size. Evet, yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere de bakmayı unutmayınız. Konuşamıyorum. Evet, sevgili arkadaşlarım, yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere bakmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim çünkü odaklanamadım telefon çalarken konuşmaya. Bir de ne yapıyorduk? Alma verme dengesi için evet, like butonuna basıyoruz lütfen. Bu önemli YouTube'da algoritmik açıdan. Ondan sonracıma abone olup tüm bildirim zillerini açmayı lütfen unutmayınız. Gönlü zengin arkadaşlarım videonun altındaki teşekkürler butonundan kanalımıza destek olabilirler. Minnettar kalırım. Teşekkür ediyorum. Ee, şimdilik bay bay. Sizlere de aslan arkadaşlarım sağlıklı, afiyetli ve huzurlu bir Temmuz ayı diliyorum inşallah. Bay bay.